Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Soundpeats Air 4 Pro Bluetooth kulaklığı inceleyeceğim. Daha önce incelemiş olduğum Soundpeats'in Air 4 Lite ve Air 4 modelinin abisi diyebileceğimiz, yani bu serinin en üst modeli olan arkadaşlar Air 4 Pro'yu bu videoda size detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Özellikle de Air 4 Lite ve Air 4'ten farklarına bakacağız. Yani mikrofon performansı konusu bizim için çok önemli. Ayrıca da ses performansında ne kadar farklar var? Gerçekten de bu Pro ismini hak ediyor mu? Bu videoda arkadaşlar detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Öncelikle gelin bir Air 4 Pro'yu kutusundan çıkaralım. Kutu içeriğine bakalım. Teknik özelliklerini anlatayım size. Ardından da tüm kullanım deneyimlerimden bahsedeceğim. Bugün inceleyeceğim model arkadaşlar beyaz modeli, gerçekten çok yakışmış bu arada. Çok yani tatlı gelmiş böyle. İnşallah da aynı şekilde bu görseldeki gibidir. Çok beğendim yani. Genellikle biliyorsunuz Soundpeats'in hep siyah tasarımda kulaklıklarına alışmıştık. Burada farklı bir tasarım olduğunu söyleyebilirim sizlere. Gerçekten bakalım, hemen şöyle hızlıca bir kutusundan çıkarıp kulaklığa yakından bakalım. Zaten kapağı kaldırdığımızda direkt kulaklığın kendisini görüyoruz. Şurada bir tane bakın şöyle kullanım kılavuzu var. İngilizce işte birçok farklı böyle bilgilerin yer aldığı kullanım kılavuzu. Alt kısmında da şurada bakın arkadaşlar bir tane şöyle şarj kablosu çıkması lazım. Aa, şarj kablosunu değiştirmişler bu arada bakın. Beyaz bir Type-C kablo gelmiş. Sonunda bunda Soundpeats'te bir değişikliğe gidilmiş. 15 santimlik şarj kablomuz var. Ayrıca da bakın burada da yedek kulak petlerimiz var. Burada ne oluyor arkadaşlar? Genellikle zaten kutunun üzerinde medium çıkar. Burada da small ve large olacak şekilde kulağınızın iç yapısına göre yedek silikon yastıklar da mevcut. Rengi çok tatlı. Beyaz diyorlar ama böyle rose gold havası da var. Şöyle parmak izi belli ediyor mu? Yok, hayır. Parmak izi pek belli etmiyor açıkçası. Çok şık olmuş. Şöyle ön tarafta bakın bir tane ledimiz var. Yan tarafta şöyle rose gold hatlar var ve burada bir yazı yazıyor. Şöyle yakından sizlere gösterebilir miyim bir bakın kamera netlerse eğer. Ben size bunun yakın çekiminde göstereceğim. Arka tarafta şöyle bakın Soundpeats detayları da var. Bu yazı iki tarafa da yok, tek tarafa konumlandırmış. Bir tane şöyle bakın Type-C şarj girişimiz var. Mavi konumlandırmış ama burada arkadaşlar özel bir Type-C girdi. Yani mavi şekilde renklendirmişler. Bir tane de bakın şurada eşleştirme ledi ve aynı şekilde fabrika ayarlarına alma ledi de mevcut. Kapağı bir kaldıralım. Malzeme yapısını gördünüz mü? Bayağı tok ve sert bir menteşesi var. Bayağı da sıkı yapılmış. Şöyle bakın tek kat mı? Aynen tek kat. Açtığınız anda direkt bakın otomatik olarak bu şekilde kulaklığımız duruyor. Şöyle bir sağlamlık testi de yapalım. Mıknatısları bayağı başarılı. Kulaklıkları kolay kolay kutudan düşürecekmişsiniz gibi gözükmüyor. Şöyle çıkaralım yakından bakınca aa çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlı. Şu yapı Air 3'ten beri aynı. Zaten onda çok değişikliğe gitmiyor Soundpeats gördüğünüz gibi. Sadece Air 3'ten şurası bir tık daha etlidir böyle. Birazcık daha kalın bir yapısı yapılmış ama onun haricinde bakın hep aynı şekilde tasarımda devam etmişler. Gene burası dokunmatik fonksiyonların olduğu kısım. Aynı şekilde manyetik şarj pinleri. Bu şekilde silikonlu bir kulaklık arkadaşlar. Air 4 ve Air 4 Lite'da biliyorsunuz ki silikonsuz bir şekilde yapıda yapılmıştı. Burada silikonlu yapı geçilmiş. Hemen şöyle bakın silikonlarımızı çıkardığımızda da şöyle yakından ızgaraları göstermek istiyorum. Aynı şekilde bakın Air 4 Lite, Air 4 hepsi aynı sistemde Driver ızgarası konumlandırılmış. Burada bayağı arkadaşlar geniş ağızlı bir driver ızgarası konumlandırılmış. Burada sesi belki çok daha iyi iletmek için bunu yapmış olabilirler. Hemen driverlardan bahsedecek olursak da bu cihazda arkadaşlar 13 mm'lik driverlar mevcut. aptX ses kodeğini destekliyor ve Snapdragon Sound özel bir modu da var arkadaşlar. Yani daha yüksek kalitede bir müzik hissiyatı alabiliyorsunuz. Burada Air 4'teki aynı sistem konumlandırılmış Snapdragon chipseti sayesinde Snapdragon Sound özelliğiyle beraber çok daha yüksek frekanslı kaliteli müzik ve görüşmeler yapabiliyorsunuz. Yani bu da ne oluyor? 16 bit ve 44.1 kHz'e kadar CD düzeyinde kayıpsız ses dinleyebiliyorsunuz bunda. Tabii ki de arkadaşlar bunları destekleyecek cihazlarla beraber kullandığınızda bu özelliklerden yararlanabiliyorsunuz. Hibrit uyarlanabilir aktif gürültü engelleyicisi var. Bunu zaten detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kulaklıklar Bluetooth'un en güncel sürümü olan Bluetooth'un 5.3 ile geliyor. Kulaklıkların her birinin 35 mAh'lik bataryası, kutunun da yani toplamda 330 mAh'lik bir batarya kapasitesi var. Fabrika verilerine göre tam şarjda bu kulaklıkları 6,5 saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Kulaklığın kutusuyla beraber de 26 saat boyunca kesintisiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben de en yüksek ses seviyesinde yaptığım testlerde şu sürede kesintisiz bir şekilde bu kulaklıkları kullanabildim. Kulaklıkta bir oyun modu da mevcut arkadaşlar. 80 milisaniye gecikmelere kadar düşebilen bir oyun modu da mevcut. Ayrıca IPX4 tere ve toza karşı dayanıklılık sertifikası da mevcut. Kulaklıkların mikrofonlarından bahsedecek olursak 3'er adetten toplamda 6 adetlik bir ENC teknolojisini destekleyen yapay zeka destekli ayrıca mikrofonlar mevcut. Hemen sizlere kulaklıkların bir eşleştirmesini de göstereyim. Zaten kapağı açtığınız zaman direkt bakın eşleştirme modu aktif oluyor. En altta bakın Soundpeats'in Air 4 Pro'su da çıktı. Hemen buradan eşleşmeyi de yapalım. Tamamdır. Air 4 Pro'muz eşleşti. Hemen uygulama üzerinden bağlantısını da tamamlayalım. Zaten önce Bluetooth ile eşleştiğinizde uygulama otomatik olarak kulaklıkları tanıyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi gene Soundpeats'te sadece kulaklıkların şarj seviyesini öğrenebiliyorsunuz. Gene aynı sistem burada devam ediyor. Bakın kulaklıkların burada şarj seviyesini öğrenebiliyorsunuz. %100 olarak kendisini gösteriyor. Ayarlar kısmında bakın burada bir equalizer ayarımız var. ANC mod, normal mod ve transparan mod olacak şekilde 3 farklı modda kullanabiliyorsunuz. Yani bu kulaklığı 3 farklı işleviyle kullanabiliyorsunuz. Oyun modunu kapatıp açabilirsiniz. Ayrıca dokunmatik tuşlara yani dokunmatiğe karşı kapatıp açabilirsiniz. Dokunmatik fonksiyonu iptal edebilirsiniz. Ve kızılötesi sensörleri de kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda uygulaması genellikle zaten standart bir şekilde devam ediyor. Herhangi bir farklı özellikler daha henüz güncellemeyle gelmedi. Buradan da eğer kulaklığın bir güncellemesi varsa onu da yapabilirsiniz. Air 4 Pro'da farklı renk opsiyonlarını çıkarması gerçekten çok iyi olmuş. Genellikle Soundpeats'i biliyorsunuz siyah temalı Bluetooth kulaklıklar üretiyorlar. Genellikle yani ya mat siyah ya da parlak siyah şeklinde. Bu Air 4 Pro'nun beyaz diyor ama beyaz değil, böyle Rose Gold karışımı krem rengi çok tatlı bir renk olmuş. Gerçekten çok şık olmuş. Ben çok beğendim. Hem kutu tasarımı hem kulaklıkların kendi tasarımı konusunda tam puan verebilirim. Gerçekten Soundpeats özgün bir tasarım çıkardığını söyleyebilirim. Kullanım kolaylığı açısından arkadaşlar silikonlu kulaklıklar biliyorsunuz kulağınızın iç yapısına göre değişiyor. Kulak iç kısmı geniş olan, dar olan, buna göre tabii ki de ayarlayabileceğiniz yedek silikon petleri, yani small, medium ve large olacak şekilde yedek petlerin gelmesi de tabii ki de ne oluyor? Sizin işinizi kolaylaştırıyor. Burada kulağınızın iç yapısına göre uygun pedi ayarlayarak kulaklıkla daha rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kullanım konusunda arkadaşlar ben saatlerce bu kulaklığı rahatlıkla kullanabiliyorum. Kulağımda ağrı yapmıyor ama bu genellikle birazcık alışkanlıkla alakalı. Ben işimden dolayı zaten sürekli Bluetooth kulaklıkla gezdiğim için hangi Bluetooth kulaklığı takarsam takayım kulağımda rahatsızlık hissiyatı vermez. Ama siz çok fazla aşina değilseniz bir süre sonra sizin kulağınızda ağrı yapabilir. Bu zamanla kullandıkça arkadaşlar bu ağrı olayı yok oluyor. Dokunmatik fonksiyonları zaten çok kolay. Her zamanki gibi o Soundpeats yazısının üzerine konumlandırmışlar. Tepkimeleri çok hızlı. Aynı şekilde sürekli kulağa çıkardığınızda bu dokunmatik fonksiyona dokunduğumu yanlışlıkla temasları da engelleyebiliyorsunuz. Hem uygulama üzerinden kapatabiliyorsunuz hem de dokunmatik fonksiyonun yeri sayesinde sürekli yanlış çarpmalara engelliyorsunuz. Sadece tek eksisi bunu Soundpeats ısrarla yapmıyor. Uygulama üzerinden dokunmatik fonksiyonların yerlerini değiştirebilsek çok daha kullanışlı bir hale getirebiliriz kulaklığı. Kulaklığın batarya performansından bahsedecek olursak Air 4 Lite ve Air 4 modeline göre çok daha iyi bir sonuç verdiğini söyleyebilirim. 6 saat 20 dakika boyunca en yüksek ses seviyesinde normal modda bu kulaklığı rahatlıkla ben kullanabildim. ANC modunda ise yaklaşık olarak bu 5 saatlere kadar düşebiliyor ama hem ANC hem de normal modunda bence gayet iyi veriler elde ettiğimizi düşünüyorum. Hem de Air 4 ve Air 4 Lite'a göre Pro almamızın sebeplerinden biri olduğunu da bunu söyleyebilirim. Çok daha uzun bir batarya performansı sağlayabiliyorsunuz. Gelelim kulaklığın müzik yani ses performansına. Özellikle Air 4'e göre farklılığını çok fazlasıyla hissettim. Aslında driverlar büyüklüğü olarak aynı. Aynı şekilde bakın Qualcomm'un chipsetini kullanmışlar. İşte Qualcomm Sound özelliği vesaire de var. Ama bende zaten bu kodekleri destekleyen bir cihaz yok. Ben tüm testlerimi iPhone 12 cihazımla yaptım. Bunda arkadaşlar özellikle gördüğüm gibi Air 4'e göre çok daha iyi bir ses kalitesi aldığımı düşünüyorum. Çok daha HD ve çok daha net bir ses performansı aldığımı düşünüyorum bu kulaklıkta. Özellikle baslarda bayağı bir düşüklüğe gitmiş Soundpeats. Genellikle bas ağırlıklarını bu Air 4 serisiyle beraber azaltmaya başladılar zaten iyice. Bası daha böyle orta seviyelere tutup birazcık daha tize yüklenmişler. Yüksek ses seviyelerinde baslarda patlama, seslerde bozulma gibi problem de yaşamadım. Yüksek ses performansında ben orta üst seviye diyebilirim. Çok yüksek seviyede bir ses performansı yok ama sizi tatmin edecek seviyededir. Silikonlu kulaklık olduğu için de yüksek seviyede müzik dinlediğinizde dışarıdakileri rahatsız etme oranınız silikonsuzlara göre birazcık daha düşük seviyede oluyor. Enstrüman ve vokal seslerini gayet ayırt edebiliyorsunuz. Müzik dediğinizde böyle etrafınızda hangi enstrümanın olduğu, alttan gelen böyle arkadan gelen o vokal seslerini çok rahatlıkla algılayabiliyorsunuz. Yani netlik konusunda böyle HD kalitede, full HD kalitede bir ses müzik performansı bu kulaklıkta bulabilirsiniz. Gene müzik performansı konusunda ise Mini Pro'nun bir tık daha üstüne çıktıklarını söyleyebilirim. Hatta bu Qualcomm'u destekleyen bir cihazım olsa Mini Pro'dan çok daha üstün bir şekilde farkın olduğunu hissedebileceksiniz. Ama Air 4 Pro gerçekten Pro olmasının hakkını vermiş. Yani en azından alt seviyelerdeki modellere göre çok daha iyi bir ses performansı verdiğini söyleyebilirim. Gelelim şimdi bu kulaklığın mikrofon performansına. En çok merak ettiğiniz arkadaşlar mikrofon performansı biliyorum. Burada arkadaşlar birkaç farklı modelle kıyaslayacağım. Neden derseniz 6 mikrofonlu yapay zeka destekli bu mikrofonların ne esprisi var? Ne kadar fark var bunu görelim istiyorum. Burada arkadaşlar elimde bir tane 6 mikrofonlu Soundpeats'in Mini Pro HS modeli var. Bir tane de 6 mikrofonlu gene Soundpeats'in Air 4 modeli var. Düz Air 4 modeli. Bu üçünde de ben bir mikrofon testi yapmak istiyorum. Bakalım farkları var mı? Bunları hissedebilecek miyiz? Bu videoda şimdi detaylı bir şekilde göreceksiniz.
Şu anda bu ses kaydını Soundpeats'in Air 4 Pro modelinden alıyorum. Kulaklık şu anda normal modda, yani ANC mod açık değil. Gördüğünüz gibi normal modda sessiz ortamlarda kulaklığın mikrofon performansı bu şekilde. Şimdiki ses kaydını ise Soundpeats'in Air 4 modelini alıyorum. Gene normal modda aldığım bu ses kaydını arkadaşlar. Sessiz ortamda gördüğünüz gibi kulaklığın mikrofon performansı bu şekilde.
Şimdiki testimi ise Mini Pro HS modelini alıyorum. Gene normal modda aldığım bu mikrofon testini arkadaşlar sessiz bir ortamda kaydını aldım. Gördüğünüz gibi 3 kulaklığında 3'er adetten toplam 6 adet mikrofonu var. Bu 3 kulaklığında sessiz ortamdaki telefon görüşmeleri bu şekilde.
Gürültülü ortamdaki testlerini arkadaşlar bir normal modda bir de ANC modunda almak istiyorum. Burada normal modun ve ANC modunun gürültülü ortamlardaki farkını da görmüş olun diye istiyorum arkadaşlar. Özellikle şöyle şunu söyleyeyim. ANC modunda Air 4 Pro, Mini Pro ve ondan sonra da Air 4, yani Air 4'ün ANC'si zaten biraz işte ANC de en azından yalıtım açısından gerçekten artık daha başarılı hale gelmişler.
Şimdi de bu ses kaydını Soundpeats'in Air 4 Pro modelini alıyorum. Şu anda normal modda gürültülü bir ortamda kulaklıkların mikrofon performansı bu şekilde. Şimdi de kulaklıkları ANC moduna aldım. Gördüğünüz gibi gürültülü ortamda Air 4 Pro modelinin ANC modundaki telefon görüşmelerinde mikrofon performansı bu şekilde. Şimdi de bu ses kaydını Air 4'ün normal moduna alıyorum. Gördüğünüz gibi gürültülü ortamlarda bu kulaklıkların mikrofonu da bu şekilde. Şimdi ANC modunu alacağım. Gördüğünüz gibi Air 4 modelinin ANC modundaki mikrofon performansı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi Air 4'teki ANC modelinin farkı varsa muhakkak da bunu yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Son testimiz Soundpeats'in Mini Pro HS modeliyle. Gürültülü ortamda normal modda bu kulaklıklarında mikrofon performansı bu şekilde. Mini Pro HS modelinin ANC modunda gürültülü ortamdaki mikrofon performansı da bu şekilde. Yaptığım tüm testleri eğer yorumlar kısmında yorumlayabilirseniz de çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, 3 kulaklığından mikrofon testlerini yapmış olduk. Gördüğünüz gibi Air 4 Pro'nun gerçekten daha iyileştirilmiş bir mikrofon kalitesi olduğunu söyleyebilirim ama Mini Pro HS modeli de hala yeni çıkan modellere kafa tutan bir model olduğunu da belirtmeliyim. Air 4 Pro modelinde de ben gene gerçekten başarılı olmuş modellerden biri olduğunu söylüyorum. Air 3 Pro'ya göre bayağı yeni değişiklikler gelmesi de iyi olmuş. Çift cihaz desteğinin gelmesi gerçekten çok önemli. Burada artık Yani artık bunu artık yani tek cihazda olmaz. Çift cihaz desteğini Soundpeats zaten Air 4 serisiyle beraber getirmiş. Bunu da bozmadan devam ediyor. Uygulamayla ilgili hala ufak tefek eksiklikler var ama Soundpeats gene kendini geliştirmeye devam ediyor. Burada gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Kapsül 3 Pro modelini neden katmanızı derseniz de arkadaşlar, bu da Kapsül 3 Pro incelemesine gelsin. Bundan bir sonraki inceleme videomda, yani inceleyeceğim Bluetooth kulaklıkta Kapsül 3 Pro olacak. Orada hem Air 4 Pro'yu hem Mini Pro'yu, yani tüm Pro'ları güzelce bir kıyaslayacağım arkadaşlar. Orada mikrofon testlerinde detaylı bir şekilde görmüş olursunuz. Ben burada Air 4 serisini ve ufaktan da bir ek olsa Mini Pro serisini eklemek istedim. Evet arkadaşlar, Soundpeats Air 4 Pro Bluetooth kulaklık incelemesine sonuna geldik. Eğer bu kulaklığı satın almak isterseniz de açıklamalar kısmına bırakacağım linkten sorunsuz bir şekilde satın alabilirsiniz. Bana destek vermek isterseniz de videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.